Ruffles ve de Ruffles değiş tokuş Doritos değiş tokuş tadacağız şimdi. Bunlar sonra güzelim. Evet, ilk önce şundan başlamak istiyorum.
İnmemiş mi?
Doritos ha.
Ya şimdi.
Evet, şimdi Ruffles'ı takacağız. Ruffles. Benim zaman. Anlayamadım. Anlayamadım şu anda. Benim favorim bu. Yani bu deri otu, otu gibi bir şey yani bu. Bunu alın. Garanti çok güzel. Görüşürüz. Bu arada şey, ben bu videoyu tarih kaçtı?
Çok
dört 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 Nisan'da çekiyorum bu videoyu.
Evet, sekiz buçuk.
sekiz buçukta da çek, sekiz buçukta çekiyorum, o yüzden bunları yiyin abi. Çok iyi tatlar, görüşürüz. Bye bye.